Merhaba sevgili arkadaşım, Bilecik'e ve üniversitene hoş geldin. Umarım burada geçireceğin süre boyunca birbirinden kıyak anıların olur. Hadi şimdi gel burada nelerle karşılaşabileceğini birazcık konuşalım seninle. Ama başlamadan önce gönlü fakir cebi zengin bir adam olmama katkı sağlamak istersen katıla üye olmayı ve videoyu beğenirsen de teşekkürler butonunu kullanmayı unutma. Şimdiden teşekkürler. Benimle gel. Güney Marmara ve İç Anadolu arasında sınır bir bölgede bulunan 230 bin civarı nüfusa sahip, ağırlıklı olarak tarım ve hayvancılıkla geçimini sağlasa da madencilik, ormancılık gibi faaliyetlerin de yürütüldüğü, yer yer Marmara, yer yer İç Anadolu tipi karasal iklim özelliklerinin görüldüğü, Bursa ve Eskişehir arasında sandviç olmuş, boyundan posundan büyük bir tarihe sahip küçücük butik bir şehir Bilecik. Bu şehrimizin Türk tarihi açısından önemi çok büyük. Öyle ki burası Osmanlı Devleti'nin tohumlarının atıldığı yer. Osmanlı burada doğuyor yani. Ki Osmanlı İmparatorluğu için önem teşkil eden birçok şahsın mezarı da burada bulunur. Öte yandan halkına bir kısaca değinmek gerekirse sanırım az sayıda nüfus olmasına kaynaklanıyor. Canı da sıkılıyor tabii ki insanların. Bilecikliler çok konuşkan insanlar abi. Genelleme değil, gözlemlerim çerçevesinde vardım bu kanıya. Herhangi bir konuda bir Bilecikli ile konuşmaya başlarsan o muhabbet uzar da uzar. Ama sıcak insanlardır, onu söyleyeyim. Bir diğer konu, eğer buraya ilk defa ve kendi aracınla geliyorsan kaybolman çok olası çünkü şehir merkezine giden yollar bir acayip. Yani öyle bir dizayn etmişler ki sanki özellikle merkeze ulaşamaman için. Mesela Bilecik Eskişehir arası çok yakındır. Bu güzergah üzerindeki tabelalar seni sürekli Eskişehir'e yönlendirir. Böyle görünmez bir güç sana sürekli oğlum ne işin var burada, sür Eskişehir'e gidelim diyormuş gibi hissediyorsun. Ama böyle dedim diye de Bilecik'i sevmediğin falan düşünülmesin lütfen. Burası Türkiye'nin en küçük şehirlerinden biri. Dolayısıyla araban olacak abi diyeceğim bir yer değil. 5 dakikaya her yerdesin oğlum şehirde. Güzel bir lüks bence bu. Onun dışında çok dağlık bir yere kurulmuştur Bilecik. Şehirde doğru düzgün yürüyüş yolu bile bulamazsın. Sadece bir tane böyle 150 metrelik bir yürüyüş yolu var benim bildiğim. Sevgi yolu diyorlar. Ama teras kafeleri falan ünlüdür bu yükseltinin sonucu olarak, o açıdan iyi. Bir de ilginç bir bilgi verelim hemen. Burası Türkiye'de şerbetçi otunun üretim merkezi abi. Yani biranın ham maddesi olan bitki. Pekala, ulaşım konuşulsun hemen. Şehir dışından gelecekler için havalimanımız yok ama bildiğim kadarıyla İstanbul-Ankara güzergahında hizmet veren bir yüksek hızlı tren istasyonumuz var. Onun dışında karayolu forever. Şehir içi ulaşımda siviller 8, öğrenciler 6,5 lira karşılığında toplu taşıma kullanabiliyor. Ama dakika bir gol bir toplu taşımanın berbat olduğunu düşünüyorum. Bir defa belediye otobüsü diye bir kavram burada yok. Şehrin ulaşımı neredeyse tamamen özel şirketlerin elinde. Tek alternatif dolmuşlar yani. Hatta daha yakın tarihlerde şu şehri kartlı sisteme geçirelim artık gibi şeyler konuşuluyordu. Niye bu kadar geriden geliyorsunuz abi ya? Bilecik pahalı bir yer midir peki, ona bakalım hemen. Yeme içme konusunda Türkiye'nin geri kalanından çok bir farkı kalmadı artık. Birkaç yıl önce nispeten daha uygun bir yerde. Ev sahibi ve emlakçılarımızın yine her zamanki gibi boylarından büyük kira beklentileri var. Özellikle Bilecik gibi bir yerde 1+1 eşyalı bir eve sen şu rakamları talep ediyorsan ben sana burada hiçbir şeyi izah edemem zaten. Bunlar Antalya standardında kiralar. Ha, kesin şunu diyorsun içinden. Ulan Türkiye'nin neresinde bundan daha uyguna kiralık ev bulacağım? Bak ben sana bulurum. Yemin ederim Bilecik'ten daha büyük bir şehirde daha uygun fiyatlara ben sana ev bulurum. Ama sen de Bilecik'ten 3 öğrenci arkadaşıma ev kiralarsın o zaman, kabul mü? Madem bu kiralar öğrencinin ödeyebileceği düzeyde. Ah ulan kapitalizm. Neyse bir şeyler yiyelim hadi. Şehir merkezinde öyle geleneksel meşhur yemek yapan yer çok fazla bulamazsın. İlçelerde var tek tük benim bildiğim. Bilecik'in en çok gözüme çarpan lezzeti bıldırcın kebabı abi. Nerede bulursun denersin bilmiyorum ama onu bul ve tadına bak. Bilecik meşhuru sayılır mı emin değilim ama Söğüt diye bir ilçesi var buranın. Bana orada bir keresinde çok güzel bir pilav yedirdiler. Kuş üzümlü böyle bulgur pilavı, uzun zaman oldu ama hala tadı damağımdadır. Büzme tatlısı vardır bir tane de. Bu da bir çeşit baklava. Her ne kadar dış formu böreği andırıyor olsa da. Bozüyük'te kokoreç yemeni önerebilirim. Türkiye'de kaliteli kokoreç konusunda bir Balıkesirli olarak çok şanslıyım ama Bozüyük'te de bu işi bilen insanlar var. Onun dışında bozasını da deneyebilirsin. Burada Pazaryeri ilçesi var. Bozasının güzel olduğu söyleniyor. Bir de eriği ve kirazı çok güzel oluyor buranın, böyle etli etli mevsiminde ye mutlaka. Bu kadar yettiyse biraz da gezilecek yerlere bakalım. Az önce Söğüt'ten bahsettik. Söğüt küçücük bir ilçe ama inanılmaz bir tarih yatıyor orada. Yılın belli zamanları Söğüt'te yörük festivalleri düzenlenir. Orta Doğu'dan hatta Asya'dan bile yörük aşiretlerinden gelenler olur. Böyle Türk usulü kıl çadırlar kurarlar. Festival alanında kuzu çevirirler. Hatta bu aganız da bir zamanlar bu festivallerin organizasyonunu yapanlardandı. Şöyle görüyorsunuz. Tabii artık başka kariyerler peşindeyim ama siz yine de Bilecik'e kadar geliyorsanız bu etkinlikleri kaçırmayın. Şehirdeki en popüler lokasyon Atatürk Parkı. Nispeten canlı kabul edilebilecek işte ne bileyim kafedir, mağazadır, otellerdir bu civarda bulunuyor. Şehir merkezinde Şeyh Edebali Türbesi vardır. Böyle bir vadi içinde yer alır o, yamaçta bir yer. Yine türbeyle aynı yerde müze ve eski yapı camiler var. Buraları da gezebilirsin. Devasa böyle AVM falan arıyorsan yanlış yerdesin. Ha ufak tefek yerler var tabii ama gençler özellikle böyle şeyler için Eskişehir'e gidip gelirler. Diyelim ve bu kadar gezmek yetsin. O zaman pekala şehrini yeterince konuştuysak sıra okulunu konuşmaya gelebilir. Şeyh Edebali Üniversitesi 2007'de Bilecik Üniversitesi adıyla kurulmuş. 2012'de Şeyh Edebali Üniversitesi adını almış. Daha çok genç ve butik bir üniversite. İlçelerde falan da meslek yüksekokulları bulunsa da genel itibariyle derli toplu bir okul. Konuşacağımız yer Gülümbe yerleşkesi. Yani Şeyh Edebali Üniversitesi Merkez Kampüsü. Adapazarı yolunun sağ tarafında kalan yeşillikler içerisinde bir okul. Burası şehir merkezinin bir 10 kilometre kadar dışında kalıyor. Şimdi kampüse nasıl ulaşım sağlayacağını da burada uzun uzadıya anlatmak isterim ama bizim olayımız özetlemek biliyorsun. O sebepten ben şimdi video açıklamasına bir link bırakıyorum. Bilecik'in her yerinden kampüse nasıl ulaşabileceğin yazıyor. Oradan bakabilirsin. Ama bu ulaşım araçları nedense kampüs içine girmeyip karda kışta bu kardeşlerimi uzunca bir mesafe yürümek zorunda bırakıyorlar. Tengrinizden bulun ne diyeyim. Burası modern binalara sahip bir yer. Özellikle korona döneminden sonra okul kendini bayağı yeniledi. Ama sanırım bunun bir yan etkisi olarak okulda sürekli devam eden bir inşaat durumu söz konusu. En son bir kafe inşaatı gördüm. Yeni kapı yapılacaktı falan. Belki de yapılmış bitmiştir şu an bilemiyorum. Her neyse. İktisadi idari bilimler, mühendislik, ziraat ve doğa, güzel sanatlar ve tasarım, İslami ilimler, uygulamalı bilimler, sağlık bilimleri, tıp, diş hekimliği, insan ve toplum bilimleri artı fen fakültelerimiz bulunuyor. Hemen yasal uyarımızı yapalım. Tercih yapacağın zaman fakültenin yerine, yurduna, konumuna dikkat et. Hayal kırıklığı yaşama. Dedik ve o zaman gelsin kampüs imkanları. Kütüphane dersen cam çıkıntılı modern bir binaya ve yeterli kaynağa sahip. Teknolojik olanaklar bakımından yeterli bir kütüphanemiz var. Sadece kronik Türk Devlet Üniversitesi problemi olan sınav zamanı kapasite yetersizliği sorunu burada da var. Yemekhane dersen 2023 itibariyle lisans ve ön lisans öğrencilerinin 8,5, yüksek lisans ve Doktor öğrencilerinin de 10 lira karşılığında yararlanabildiği bir yemekhanemiz var. Yemekler konusunda valla ben yine ortalama olarak doyabileceğini düşünüyorum ama okuyan arkadaşlar pek de benimle aynı fikirde değil gibi. Yemekler beğenilmiyor. Barınma konusunda kampüs içinde bir kız KYK var. Bir tane de Bahçeli Evler Mahallesi'nde bir KYK yurdu var. Yarı özel diyebiliyorum. Erkekler için de Hürriyet tarafında bir KYK yurdu var. Ev kiralarını da başta gördük. Spor olanakları dersen spor salonu çok küçük öğrenci nüfusuna göre. Onun dışında tenis kortu, squash salonu, tırmanma duvarı gibi olanaklar var. Kampüs içinde Otak diye bir kafeterya vardı. Öğrencilerin en sık takıldığı yerde okul içinde. Hala açık mı? Hala popüler mi? Yoksa yeni mekanlar açıldı mı kampüse? Bunları bilgi sahibi kankalarım yorumlarda belirtebilir. Öğrenci kulüpleri vesaire çok aktif çalışmıyor ne yazık ki. Üniversite yönetiminin de yeterli desteği vermediğini düşünüyorum bu konuda. Bahar şenliği diyorsan 2019'da bir yapıldı ama araya giren pandemi sürecinden beridir yapılmıyor. Geçen sene de bu sene de düzenlenmedi. Bunlar dışında da kampüste ibadethane, ATM, kafe, restoran bulmak da mümkün. Hadi bir de eğitim kalitesine bakalım. Okulumuz URAP 2023 sıralamasına göre geçen yıla kıyasla 2 basamak gerileyerek 183 üniversite arasında 116. sırada yer alıyor. Karar takdir senin. Bir de özel olarak sağlı sollu saplamak istediğim konular var. Hepimizin sık sık kullandığı platformlarda bazı marjinallik CD yarıştıran arkadaşların üniversitenin isminde geçen şeyh kelimesinden rahatsızlık duyduğunu gördüm. Ki benzer bir durumu Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'nde de görmüştük. Orada da isminde imam geçiyor diye Kurtuluş Savaşı'nı başlatan adamlar rahatsız olan bazı konteyner ağızlılar vardı. Ben kendi tarihinden, kendi atalarından bu kadar utanan başka bir millet bilmiyorum abi. Emin ol Almanlar bile daha az utanıyorlardır kendi atalarından. Hayır, hadi bu cahilce yorumları 60 yaş üstü boomer insanlar yapsa anlarım. Onlara bir şey anlatamayız da bunu yazanların gençlerden olması beni hakikaten üzüyor. Yani Mustafa Kemal Atatürk ne kadar atamızsa Şeyh Edebali de Ertuğrul Gazi de o kadar atamız. Türkiye ne kadar ülkemizse Osmanlı İmparatorluğu da o kadar ülkemiz. Bu yanlış bir şey. Ha şimdi böyle konuşuyorum diye diğer uç nokta beni kendi adamı zannetmeye başlamıştır kesin. Acele etmeyin bakalım. Bu cahil çocukların haklı olduğu noktalar da var. Üniversite içerisinde böyle bir tarikat kadrolaşması olduğuna dair duyumlar alıyorum. Üniversite kurumunun aklı hür, vicdanı hür nesiller yetiştirmek için var olduğunu, herkesi kendi tarafınıza çekemeyeceğinizi ve en önemlisi Z kuşağı bir bireyin hepinizin toplam IQ'sundan daha yüksek bir zekaya sahip olduğunu er ya da geç anlayacaksınız sarıklılar. Size göz yuman üniversite yönetimini de görevlerini yapmaya davet ediyorum zahmet olmazsa. Valla umarım çok böyle low bir video olmamıştır. Amacım sadece olumsuzluk konuşup moral bozmak değil kesinlikle. Ama bu sefer böyle denk geldi. Ki yoksa Bilecik şahsen sevdiğim bir yer. Umarım üniversitesi de senin beğenine layık olur. Pekala. Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi ile ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Şehrin ve üniversitenle ilgili aklına takılanları yorumlarda belirtmeyi unutma. Tekrar hoş geldin. Beni de şuralardan takip alırsan karşılıklı favlaşabiliriz. Güle güle.